Sanırım onu alınca.
Çok heyecanlı.
Anladınız Müjdat Bey'den geldiğini, değil mi?
Evet. Anladım.
Bütün oyunu kuran, şu an burada olmamıza sebep olan Serpil. Müjdat Bey'in torunu. Telefonda bana dediniz ya, torunum bana bir oyun mu yapıyor, bir şey mi yapıyor falan diye. Sizin torununuz değil ama Müjdat Bey'in torunu. <laughs>
Kusura bakmayın şaşkınlığımdan ötürü, ben gerçekten çok şaşkınım. Ben sizin adınızla büyüdüm sayılır. Yani siz bizim hep hayatımızdaydınız. Çok memnun oldum gerçekten tanıştığıma.
Çok merak ediyordu sizi de. Ay canım benim, ağlamayın ya.
Ağlamayın.
O iyi mi?
Sizi bekliyor.
Serpil de çok heyecanlıydı sizi göreceği için.
Çok. Ama benden daha heyecanlı olan biri var. Gerçekten.
Müjdat Bey,
Nasıl karşılaşacağım?
biz bunu çok istiyoruz. Çok istiyoruz yani, karşılaşmanızı çok istiyoruz. Uzun zaman olmuş, çok uzun zaman olmuş.
Ama
50 yıl.
50 yıl, evet. Dile kolay 50 yıl.
Ama inanın hikayeyi ondan dinledim ben. 50 yılın 50 saniyesinde bile, 50 saniyede bir bile diyelim, aklından çıkmamışsınız. Ne büyük bir aşkmış.
Zaten hep hissediyordum. Yani beni sevdiğini hep böyle içimde hissediyordum. Zaten ona zarar gelmesin diye ben babamın korkusundan evliliği kabul ettim.
Evli misiniz hala?
Yok, eşim vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Çok başınız sağ olsun, kusura bakmayın.
Sağ ol dostlar, sağ olsun. Bir oğlum var işte. Oğlumu evlendirmek için İstanbul'a geri döndüm.
Allah bağışlasın.
Bir de torunum var.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemizin.
Ne güzel. Biraz da sizden dinlesek mi hikayeyi? Siz ne yaptınız?
Benim için o kadar ilginç, tarifsiz bir duygu ki şu an gerçekten anlatamam. Yıllardır hani bir masal dinlersiniz, bir kahramanla büyürsünüz ya. Yani bizim masalımızın kahramanı genelde sizdiniz.
Ben tek taraflı yaşıyordum zannettim, unutmuştur diye düşünüyordum ama hani gene bir hayattır, hayata dalar, çocukları vardır, karısı vardır diye böyle hani onun da bir yaşantısı var diye kalbime gömdüm. İşte kendi yaşantıma baktım ama her zaman içimde yarası kaldı yani, her zaman duruyor. Bir dizi izlerken, bir film izlerken hep durmadan böyle bu sulu göz ağlar.
Siz mi?
Evet, hep ağlarım.
Herkes bana sulu göz diyor bu yüzden. Ama bilmiyorlar içimde neler, ne fırtınalar kopuyor. Yani insanın gönlünün istediğiyle evlenmesi başka.
Siz de onu çok sevmişsiniz.
Bir de hani görücü usulü işte babanın zoruyla evlenmek. Bir de ona alışmak. Bir de sevdiğin varken onunla yaşam sürdürmek. Yani çok ayrı bir şey.
Müjdat Bey'i severken başkasıyla evlendiniz değil mi?
Tabii ki. Hı hı.
İstemeden evlendiniz.
Çocukluk aşkımdı o benim.
Evlendiniz.
Ona zarar gelmesin diye kabul ettim. Çünkü babam çok otoriter biriydi. Çok korkuyordum babamdan. Hani bir de çok geleneklerine bağlı bir insan. Gerçi ona bunu anlatmaya çalıştım ama tabii onun mesleği dolayısıyla işte gemilerde çalışmaya başlamıştı. Geleceğimiz için çalışacağım dedi. Gemide iş buldu. Onu işte uğurladım. 6 ay beni bekle dedi giderken. Çok zordu. Bunu yavaş yavaş babama anlatırım diye düşündüm. Ama babama yavaş yavaş açtım konuyu ama babam tabii gemiyi duyunca hani yani gemide çalışan bir insandan koca olmaz dedi. Parası çoktur ama yani dönmez yani dedi. Ne bileyim derler ya hani güven olmaz, denize gider işte başkasını bulur, limanlara uğrar. Hani hayatın zor geçer, ben karar vereceğim dedi. Arkadaşı varmış, arkadaşının bir oğlu. Onunla evleneceksin dedi. Karşı çıktım. Ama ne derece yani.
Çok gençmişsiniz siz de.
Evet.
Ne kadar karşı çıkabilirdiniz
Yani biz o devirde zaten 18'i geçince 19'da evde kalıyordu insan.
ya. <laughs> Doğru, doğru.
Hemen baş göz etmeye uğraşıyorlardı bizi.
Tabii.
Hani evlensin gitsin yuvasını kursun ama bizim seçtiğimiz biriyle evlensin. Hani rahat etsin. Acaba benim kızım rahat eder mi? Yani kendi bulduğu kişiyle ne derece rahat edebilir? Yani onlar ayarlıyordu her şeyi.
Gönlünü, kimsenin gönlünü düşünen yok aslında, gönlünün istediğiyle daha mutlu olur diye düşünen yok.
Yani yok. Aslında onlar da bizim geleceğimiz için uğraşıyor ama gel sen kalbine sor. Kalp de gidiyor, ne tatlı bakana görüyor yani. İşi var mı, parası var mı, babası nasıl, hani hiçbir şey düşünmüyorduk biz o yıllarda. Bana nasıl baktı, çok güzel tatlı baktı, yüreğimde bir şey koptu, bir cız yaptı. Yani onlara bakardık hep.
Siz de unutmamışsınız.
Hiç unutabilir miyim? Hiç unutamadım. İlk göz ağrımdı. Çok kibar birisiydi.
Öyle birisi. Ben de bugün tanıdım ilk defa.
Çok saygılı, çok kibar.
Son derece nazik.
Çocukluğu da öyleydi.
Öyle.
Aklı başında. Böyle onu bazen bakkala giderken falan rastlaşırdık. Cız yapardı böyle kalbim. <laughs> Her gördüğümde böyle heyecanlanırdım. Sonra işte büyüdük. Lise çağlarına geldik. Onun da bana boş olmadığını biliyordum yani gözlerinden anlıyordum falan. O da böyle irkilirdi beni görünce falan, böyle uzunca bakardı. Sonra işte bir gün bana açıldı, bir pastaneye çağırdı beni. Okulun karşısında bir pastane vardı. Oraya oturduk neyse. Hatta bana bir şiir yazmıştı. Benim ismimin baş harfleriyle. Çok sevinmiştim. Onu sakladım ama evlendikten sonra tabii kayboldu.
Dedem bayılır zaten. Size de söylemiştim ya lakaplar takmaya. Sizin isminizle de ilgili bir yemek tarifi var dedemin. Lipres ve Elide adında iki tane tarifi var. Çok özel. Onun için yeri çok ayrıdır. Ayşegül Hanım'a da bahsettim.
Lipres Serpil, bir de Elida Adile'nin tersi, hep tersinden.
Gerçekten Serpil.
Evet, benim ismim.
Anneannem bana göbek adı Serpil takmıştı.
Sizin adınız.
Evet.
Sizin
Serpil, Serpil diye seslenirdi bana.
Sizin göbek adınız.
ikinci adınız da.
Evet, göbek adım Serpil Hanım.
Gerçekten mi?
Benim ismim dedemin isteği üzerine konulmuştu. Benim doğumumda dedem yoktu. Babama yazdığı bir mektupta böyle bir ricada bulunmuştu. Bilmiyordum bu şekilde olduğunu ama.
Her türlü hayatındaymışsınız. Gerçekten iki isminizle de, Adile'yle de Serpil'le de. Torununa bile sizin isminizi koymuş. Bilir miydi o Serpil olduğunu, göbek isminizin? Gerçekten.
Anlatmıştım onu. Ara sıra hatta şey derdi böyle, Serpil derdi bana.
Size dair.
Yani o kadar duyguluydu ki anneannemi sevdiğimi bilirdi. Anneannem çok çileler çekmiş, ona anlatırdım. Üvey anne elinde falan büyümüştü. Yani benim püf noktamı falan hep çok güzel dinler ve anlardı. Ara sıra hani üzülmeyeyim diye Serpil de diye derdi bana.
Anneanneniz Serpil dediği için. <laughs> Ha canım.
Evet.
Peki Adile Hanım, Müjdat Bey'i görmeye hazır mısınız?
Hazır değilim. Bu kalp nasıl dayanacak?
Onu görünce düşersen beni tut.
<laughs> Tutarız hep beraber, merak etmeyin. Bu çok güzel bir şey ya. Bunca yıl beklemişsiniz.
Öyle de kalbime bir sorsam yerinden çıkacak şimdi.
Aynı şeyi az önce Müjdat Bey de söyledi, biliyor musunuz?
Evet, dedem de söylüyor.
Dedim ki araçta dedim Adile Hanım geldi dedim, ne filan oldu. Ya dedi şu an dedi gerçekten dedi yani böyle güm güm dedi yani hani ne yapacağım filan.
Güm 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 güm.
Ama çok güzel olacak.
Çok tatlısınız. Bunu hak ediyorsunuz gerçekten.
Sen de çok tatlısın. Sanki senin yüzünde dedemi görür gibiyim.
Dedem de muhtemelen benim yüzümde sizi görüyordu.
Ne yapalım? Gidelim.
Ya Rabbim bana cesaret,
Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Emin olun o da aynı durumda.
sabır.
Sakin olun, bu kötü bir şey değil, bu güzel bir şey. Yani herkese nasip olmaz.
Ayşegül Hanım,
Çok büyük bir şans.
biraz kendime geleyim.
İyi misiniz? Su falan bir şey ister misiniz?
Yok sağ ol.
İnanın çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Bakın bu mucize gibi bir şey bence ya. Herkese nasip olmaz ki böyle bir şey.
Nasıl dayanacağım şimdi onu görünce?
Kıyamam ya.
Bunu düşünmeyin. Yani hani ne yapacağım görünceyi bence düşünmeyin yani. Gidelim.
Tamam.
Dünya gözüyle bir görün birbirinizi. Tamam mı?
Tabii ki sizi kırmayacağım.
<laughs> Ya çok güzel olacak.
<laughs> Sizi kırmayacağım ama.
<laughs> Çok güzel olacak. Gerçekten çok güzel olacak. Şimdi inelim beraber. Normalde bizim formatımızda gelen konuğumuzu aracın içinde bir 30 dakika bekletiyoruz. Ona bir düşünme süresi veriyoruz. Araçtan inip inmeyeceğine karar veriyor. Ama bu hiç normal bir <laughs> şart değil. Burada formatı azıcık kırıyorum ve hep beraber Müjdat Bey'in yanına gidiyoruz.
Harikasınız.
Size de destek olacağız biz. Serpil de ben de.
Tamam.
Tamam. Hadi o zaman. Hadi inelim. Buyurun.
Buyurun önden git.
Buyurun.